Anandi, geçen gün hazırladığın helvayı herkes çok beğenmişti. Bugün yine yap, olmaz mı? Seninle konuşuyorum. Bizim için helva yapar mısın?
Tabii, neden olmasın? Son yediğimizden beri çok zaman geçti. Senin helvanın tadı hala damağımda. Anandi, bize helva yapar mısın? Korkma kızım, ben sana yardım ederim ha? Olur mu? Sen ve ben ikimiz bolca helva yaparız ha? Ne dersin? Herkese servis yaparız, bolca yerler. Hadi gel. Hadi bir an önce başlayalım. Hadi gel, hadi.
Ona yardım edersen eminim Anandi çok daha güzel helva yapar, değil mi?
Sumitra, sen git biraz iş yap. Hadi, bana öyle bakma.
Tamam.
Hadi, hadi. Al bakalım. Saf tereyağı, irmik. Hala hatırlıyorum. Evlenip de kocamın evine geldiğinde 7 yaşındaydım. Kayınvalidem benden sütlaç yapmamı istemişti. Eve yabancıydım. Mutfağı da öyle. Şekeri nereye koyduklarını bilmiyordum ha. Bu yüzden sütlaca şeker yerine tuz koymuşum. <laughs> Olan oldu. Kayınvalidem bütün gün güneşte ayakta durmamı istemişti. Bütün gün. Ama dersimi de almıştım. Ondan sonra eklediğim her şeyden sonra yemeğin tadına bakar oldum. İşte böyle Anandi. Gençler hata yaparsa yaşlılar onları azarlar. Yani korkmana gerek yok. Ha? Ben korkman gereken bir düşman değilim. Ben seni kendi iyiliğin için azarlıyorum. Düşman değilim. Beni yanlış anlama. Tamam mı? Şöyle karıştır, yoksa dibine tutar. Şimdi karıştır bakalım. Hadi. Karıştır. Evet, güzel, çok güzel. Aferin sana, aferin. Güzelce karıştır.
Sen devam et, ben hemen dönerim.
Harika. Helvanın kokusunu dışarıdan bile alabiliyorum. Anandi kızım, sen git biraz Jagdish'le oyna. Hı? Helva neredeyse hazır. Hadi.
Kesariya Balamu Avo.